Evet arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dying Light oynuyoruz. Yeni bir seriye başlıyoruz. Nostalji serisi. Sadece Dying Light değil birden fazla oyun oynayacağız. Dying Light'la başlamamızın sebeplerinden biri ise önümüzdeki günlerde 19 Eylül'de Dying Light The Beast'in çıkacak olması. Dying Light The Beast'in öncesinde Kyle Crane'in hikayesini daha iyi anlamak ve The Beast'e daha iyi entegre olabilmek için aslında Dying oynamayı tercih ettim. O yüzden hadi oyuna geçelim. i HUD activated commence briefing Approaching data on the subject Kadir Suleiman a local political figure hired to maintain order after the outbreak his brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him Suleiman blamed the GRE for Hassan's death he stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the GRE with instructions to publicize it if anything happened to him. Data on the subject, the stolen file. Jump in 10 seconds. It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus. If implemented in its current state, the produced substance may be extremely toxic. Now. Also, the file contains full description of the virion structure. Any attempt to use it would result in countless lives lost. Must be recovered. Further information, current status. Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time. To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file. Your GRE issued radio can overcome that jamming. It is your lifeline. Do not lose it. Suleiman has since gone underground and begun using a different name. We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city. You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions. told you that wasn't a normal drop shoot break his legs then take him to rights back up all of you stop loud noises draw them fall back fall back 하、呃、나、呃

Müfbet. <Sessizlik> Al astayım şu oyuna ya. Yani çıktığı yılda göre bana soruyorsanız çok iyi ya yani detaylar olsun, fizikler, açık dünyası, parkur mekanikleri, grafikleri ya çıktığı yıla göre bence aşırı iyi ya. Bence yani kaç yılında çıktı hatırlamıyorum. 2014 mi 16 mı? Tam hatırlayamıyorum. 15 dolar. O, o üçü arasında bir yerdeydi sanırım ama. <laughs> Okay, enough joking around. Head to room 190. The boss will greet you. What do you mean 31? Ask the boss. 31, 31. Bu ne ya? Yani. 31, that's your number. Niye Allah? Excuse me. Your number. You're the 31st infected. I'm the 18th. Denk gelen şeye bak anasını satayım ya. 31. marazlı ne yani? One more Hareket mablo abla onu bir 30'a çekeriz. Benden sonraki 31. olur. Ben 8. koşucu olurum. 8 uyar bana. Ya.

Okey abi niye kızdın ki? Selamun aleyküm hocam. Patronun odası orası mı? <laughs> ya şu dört bir bırakalım ya. Valla bir, bir, bi bırakalım. Valla rica ediyorum bak ben Crane'im. Sen, sen... Sen Zafer miydin neydin sen? Konuşsana. Hocam boşa elektrik yakıyorsun ha. Hı, -hı. Boss sen misin lan? Hey, I'm for the... Are you the boss? What, am I too young? You got problem with my age? No, I... You wanted to talk to me? That's Do you remember anything? Know what you are? Yeah, I can, I can see this is some kind of shelter. We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since. Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people. Yeah, I, I wanted to thank that girl. Good. Because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone. Your Anderson was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was your radio. Oh, great. So can I get that back, please? Actually, I think I need it more than you do. Believe me, pal, that's not the case. Fine. Take it. You know why runners put their lives in danger? For guys like you. So now you take the antisin meant for someone else, and you won't even share your gear with us? I don't have time to deal with your bullshit. I've lost contact with one of our guys thanks to the fucked up radios we're stuck with something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore. So go be useful somewhere else. We don't tolerate lazy assholes here in the tower. Hey, be fair. I'm not. I'm not lazy. I'm just. Hey, boss. Save it. That last guy I mentioned. He's only on the thirteenth floor, but you might as well be trapped in a mine cave. In. Come back later. And I'm not the boss. Too young. Yeah, Jensen. mr Salakson. Ama 13. kattaki arkadaşını kurtarırız ya. Hallederiz yani bir şeyler. Değil mi lan? Yürü be kurayım. Oğlum şu manzaraya bak be. Selamünaleyküm hocam, afiyet olsun. Bak devamını bulamazsın, sonra krize girersin ha. Niye niye öyle dedik? Niye öyle dedik? Niye öyle dedin? Ki? Niye öyle dedin? Bakalım ne kadar pis Jesus. How Vallahi çok ölmüş gibi burayız. Yani etraf kan gölüne döndüğüne göre Valla komadaydı anasını satayım. 70 saattir baygınız ısırıldık. Kaybedecek vakit diyor yok diyor. Benim burada götümü ısırıyorlar. Sen neyin de aradın desin ya. Ne? Yok ya. Yok ya. Hiç aklıma gelmemişti biliyor musun? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ne haber lan? Öldü mü? Ölmüş. I cut my arm getting away from him. Oh God. You had to kill him, didn't you? Hmm, mecbur oğlum o insan değil artık. Yok. Yok artık değildi. Artık easy, easy. kardeşim değildi. Right hey Yok o artık Karain. kardeşim değildi yani. Oh shit. 31? You Mark? Is it, is it safe down there? Yeah, Ben geliyor, yardım geliyor. Hocam Tamam. Da hocam bu kadar su şey umarım senden çıkmamıştır ya. Buraların hali ne oğlum? Burada bir şey var lan. Yavaş. Sakin mi oğlum? Adam kolumdaki kanamadan ölmeyecek ya. O kadar da değil. I think that's everything I'm gonna find. Let's give this a shot. kesiye benzemiyor be. Okay, Elimizde bu vardı ya abla kusura bakma. Ben bunu bulabildim. Allah razı olsun istersen bir de ben baksaydım. Oo ne haber Reis Ne yapıyorsun? Hocam şu 31'i bırakalım bak Crane benim ismim ya. for what you did for me. mi? Yukarı çıkacaktım lan galiba, ben aşağı mı indim? Asansöre geri dönderse de şeydir. Yok. chance Doğru, abi. all right taken care of piece of cake what else you got for me well let me think rahim you are just smart enough to be dangerous you know that omar told me about your plans for the nest explosive charges really what explosives oh please never said that you can't tell a convincing lie to save your life. I know what I'm doing. Yeah? You think you can't die? You're not my mom. No, I'm not. Our mom's dead. So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family you have left. Especially now that Amir is gone. You're Jade, right? Right? I just wanted to thank you for what you did for me and, and tell you how sorry I am for your loss. I owe you and Amir my life. Yeah, you do. You want to return the favor? Keep my dipshit brother from killing himself. Olur abla. Olur, olur. Jeet no Jeetmiş Jade, ismi. Tamam Jeetciğim ya, abla demeyelim, lazım olur. So, so, tamam. Nesi varmış ya? Kolt gömlek işte. I'm ready. do I çıkalım. Çatı katına niye cim koydunuz oğlum? Millet aşağı mı aşağı düşer lan. Manzara iyiymiş ama. Manzara <gülüyor> iyiymiş <gülüyor> ama. Buyuun oğlum 2 saniye telefona baktım. kafamı mı lan? İki saniye telefona baktık. Araç sürerken de böyle arkadaşlar bakın. Ne istiyorsun? ha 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 ha. Çok komik. Oğlum. Ne la? Nasıl bir yükseklik oğlum? Bu vinçleri bu binaların üstüne nasıl koyuyorlar ya? Aa! Oğlum bunu nasıl başardım lan? Neredeyim ben? Ha o ok kişi arka. Nasıl başardım oğlum bunu? Welcome to our gym. First things first, you've got to learn how to run. Vallahi mı? What do you mean learn how to run? Just do what I say, all right? Now, jump down to the very bottom. Yo. Oğlum bire düşer derken şaka yapıyordum. Ne ödlek olma oğlum? Ne diyorsun lan? Lan! Lan geri zeka ya, geri ya. That's not a joke. Kodumun. Kodumun. senin yapacağın bir şey değil. Allah Ekber. Oğlum. Nasıl lan? Ha. Oh, lan? Sen gerçek hayatta düştüm. Ne oldu bu yanında bir şey geldi. Vallahi abi. Hadi görelim. Ya bu nasıl bir sistem oğlum? oğlum? bu ne be? Ben o zaman buradan da atlayayım oğlum. Ne oluyor lan? Onu Ah ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Yürü git yaklaşmayayım oraya manzarasına da. Hiçlikten aşağı düştük yemin ediyorum ya. Noob sensin lan. Dallamaya bak. Şuraya zıpla tutun. Ha? Bu ya, bunu yapacaksın ya. Allah. Devam. Çok iyisin. Eyvallah. Çık. Tut. Koşarken her şeyden faydalan. Faydalanalım gibi. Allah. oh, Ya abi. Ya niye, niye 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 niye? Oğlum buradayım lan. Allah Allah. Nasıl Tabi lan. Nerede göreceğim başka? Ben şu an ne yapıyorum onu da bilmiyorum bu arada. Ben az önce nerede sapşa mı düşüyordum lan? Yani, tamam. Okey. Geldim lan Vince neredesin? Ya oğlum. Lan ne oluyor? Lan dur aşağı düşeceğiz. Dur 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 düşeceğiz dur. <laughs> tamam oğlum zaten onu yapmaya çalışıyorum. Vinç'in tepesinde kalmak gibi bir niyetim yok. Şu, şu Vinç'ten beni bir kurtar. Heh. Şu Vinç'ten nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Koş

Tamam. Bu kadar mı? Tamam. Koş lan koş. Nefes nefese kalmanın sırası mı? Ölecen gidecen şimdi dönüşecen ya. And nobody suspects I'm not who I say I am. So far, so good. And once Dr. Zara helps me manage these symptoms I'm dealing with, I'll be even better. Inşallah. Oh, you're the new Rahim radioed me about you. Yeah, that's me. Name's Crane gonna bother learning your name till you survive a few days but here this is for you by the way word around the tower is you're just another deadbeat in line for food or antics no I mean, the people here don't much like you but don't be yeah, it's easy to get paranoid when you're isolated and since somebody's jamming communications to the outside there's plenty of paranoia to go around whole damn city with nobody to call for help but ourselves bring me some supplies from the air drops though and you'll see people change their tunes in a hurry that shit's a game changer Evet, hani zombiye dönüşmeden önce gitmem lazım da. Ya ben canımın derdindeyim. Adam. adam neyin derdinde ya? Ver şu eşyaları defol. Ver masaya gene. Tamam. O zaman dışarı çıkmadan burada bitirelim. İlk bölümün sonuna geldik. Girişimizi yaptık. Bir, bir sonraki bölümde Doktor Zera'ya gideceğiz. Bakalım Doktor Zere'ye giderken başımıza ne gelecek. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın bu arada. Bu kadar. Bay bay. Gitsen oğlum.